Özür dilerim. Anlaşılan hata etmişim. Elimde suçlu olduğunu kanıtlayacak herhangi somut bir kanıt yok.
Durun. Önce kapıyı açsınlar.
Kapıyı çalma sesi kesildi. Ama açılma sesini duymadık, öyle değil mi? Kesin bir sorun var.
Nereye gitti? Şşş.
Yürüdüğü zaman halhalı mutlaka ses çıkarır. Sen şuraya bak.
Orası çıkmaz sokak efendim. Kız planımızı bozdu. Çabamız boşa gitti. Yazık oldu. Teyzesi kapıyı açıp onu tanısa yeterdi. O zaman bu köyün gelini olduğunu kanıtlardık. Efendim bence kız her şeyi anladı. Onu plan gereği serbest bıraktığımızı.
Aptalın teki o. Bu kadar ince düşünebilseydi bunlar başına hiç gelmezdi zaten. Belki de ilk olarak Tecavat'ın sarayına gitmiştir.
Bunlar...
Haklıymışsın aman. Aslında hiç de aptal değilmiş.
Efendim bakın şuraya bakın. Bence yakında bir yerde.
Fazla uzaklaşmış olamaz. Hadi.
दिल की धड़कन सुनी।